Merhaba, hoş geldiniz yeni bir videoya. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Aralık neredeyse bitmek üzere. İçim kıpır kıpır. Umarım daha da iyi oluruz hepimiz. Ben size bugün ne anlatacağım? Ee, kışın okumak istediğim kitapları belirledim. Aslında iki bin yirmi dörtte de okumak istediğim kitapları belirlemiştim ama böyle hangi kitabı ne zaman okuyacağımı belirlememiştim. Ben biraz daha böyle mevsim mevsim gitmeyi tercih ettim bu sene. Aslında o videoda da söylediğim gibi bir liste yaptığımda genellikle uyamıyorum. Biraz daha böyle ya bir arkadaşım çok sevmiş, işte hemen o kitabı alıp okuyorum, ya bir yerde görmüşüm, ya ben çok merak etmişim, ya da işte beş senedir kitaplığımda bekliyor, bir anda alıp okuyasım gelmiş ve öyle okumuşum. Genellikle böyle ilerliyorum okumalarımda. Ama bu sene biraz daha düzenli olmak istiyorum ve böyle bir, e, liste yapmaya karar verdim. Size de bu listeyi anlatmak istiyorum. Göstermek istiyorum bu kitapları. Belki öncesinde ya da sonrasında bu kitaplar hakkında konuşuruz. Sizin okuduklarınız vardır ya da okumak istedikleriniz vardır. Bunlar hakkında sohbet ederiz. Benim çok hoşuma gidiyor böyle birlikte kitap okumak. Hani bir kulüp gibi değil. O daha bence ciddi. Ama böyle işte hani ben de okudum yakın zamanlarda okumak mesela hoşuma gidiyor. O yüzden de göstermek istedim. <laughs> Birazcık da böyle bu video benim için bir em, hedef videosu gibi olsun istiyorum. Ha bak bu kitapları okum, okuyacağım demiştin ve okudun mu bakalım gibi kendi içimde bir takip. Şimdi gösteriyorum. Ocak ayıyla başlıyorum. Aa, bu arada şöyle Ocak, Mart, şey, Ocak, <laughs> ayları mı bilmiyorum ben. Ocak, Şubat, Mart şeklinde belirledim. Evet, Mart aslında bahar ayıdır ama bir yandan da soğuktur ve ben genellikle baharları Edirne'de oluyorum ve orada bahar gibi hissedilmiyor bence Mart. O yüzden de hep böyle bende bir kış ayıymış gibi zihnimde. O yüzden de böyle Mart'ı da kattım. Bir de daha böyle üç aylık bir okuma listesi, daha okuma listesiymiş gibi geldi. Hani iki aylıktansa üç aylık gibi başlıyorum. Şimdi ilk önce kış aylarının favorisi olabilecek bir kitap Harry Potter. Demiştim ben İngilizcesini çok uzun zamandan beri listeme ekleyip ekleyip çıkartıyorum. Ekleyip ekleyip kendime yeminler edip edip okumadığım bir kitap. Artık yeter. Ee, bu kitabı böyle ama bir oturuşta bitirmek yerine bir aya yayarak okumak istiyorum. İnşallah olur diyoruz.
İngilizce okumak konusunda biraz çekiniyorum açıkçası. Keşke şimdi böyle bir İngilizce konuşma, İngilizcemi geliştirme uygulaması reklamı almış olsaydım. Evet, birazcık çekiniyorum açıkçası İngilizce olduğu için. Fakat yapabileceğime de bir yandan inanmak istiyorum, güvenmek istiyorum. Harry Potter'ı çok seviyorum. Aslında ben Harry Potter'ı çok yakın bir zamanda sevmeye başladım bu arada. Dördüncü kitabı okuduktan sonra sevmeye başladım. Ve böyle iki üç yıl öncesine kadar pek de sevmiyordum. Ama şimdi ilk kitabı okuduğumda ya da ilk filmi izlediğimde ağlayacak noktaya geliyorum. Çünkü daha farklı bir bakış açısıyla bakıyorum bence artık her şeye. O yüzden seviyorum ve güzel bir başlangıç olabilir. Yeni yıla, yeni aya. Sonra seriyi bitirmek istediğimi söylemiştim. Fırtınalar İmparatorluğu ve Şafak Kulesi'ni okuyacağım. Parladı. Bu kitaplar birlikte okunması gereken kitaplar. beşinci ve altıncı kitapta aslında biz aynı zaman dilimini okuyoruz. Farklı karakterler o aynı zamanda neler yapıyorlar, bunu okuyoruz. Heyecanlı. Umarım dördüncü kitap kadar ve ondan da daha fazla heyecanlı olur diyorum ve bunları da kenara kaldırıyorum. Sonrasında aslında benim listeme bu kadar erken eklemeyi beklemediğim bir kitap. Değersiz Bir Hayat. Bu kitap hakkında iki bin yirmi dört okumak, iki bin yirmi dörtte okumak istediğim kitaplar videomda da aynı şeyi söylemiştim. Biraz çekincelerim var açıkçası. Ve keşke insanlar bu kadar bağırarak konuşmasa ya. Her neyse. Bu kitabı bu kadar erken listeme eklemeyi planlamıyordum açıkçası. Yani Ocak ayında okur muyum bu kadar net bir karar vermeyi düşünmüyordum. Fakat Nihan yazdı bana videomu izledikten sonra ve bu kitabı işte aylar öncesinde okudum ama hala aklıma geldiğimde, aklıma geldiğinde kahroluyorum gibi bir şey yazmış. Ben dedim ki o zaman tamam. O zaman artık bu kitabı bir an önce okuyayım ben. Ve böylece Ocak kitaplarına ekledim. Yine çekiniyorum. Belki yarım bile bırakabilirim. Ama artık, artık bu kitabı ben de okumak istiyorum. Ve bunu da kenara kaldırıyorum. Sonrasında aslında seriyi tamamlamadığım, kitaplarını tamamen okumadığım için utanç duyduğum bir kitap. İnce Mehmet'in birinci kitabı. Ay, elim ne kadar garip çıktı öyle.
Bu kitabı da böyle kışın daha böyle rahat bir ortamda, daha odaklanabileceğim, daha herkesin kitap okumaktan zevk duyduğu bir atmosfer varken okuyabileceğimi düşündüğüm için ve daha fazla da bekletmek istemediğim için hemen Ocak listesine ekledim. Şimdi gelelim Şubat listesine. Şubat listesinde hemen şunu göstereyim. Hmm. Cam Şato serisinin son kitabı var. Kül Krallığı. Seriyi daha fazla bekletmek istemiyorum. Tamamlamak istiyorum. O yüzden de peş peşe okurum diye düşündüm. yedinci kitabı ekledim. Bayağı kalın bir kitap. Bakın. Dört parmak kalınlığında. Ve bakayım kaç sayfa merak ettim. Böyle spoiler yemişliğim çok var bu arada benim. Ve bence benim tahmin ettiğim gibi olacak da neyse. dokuz yüz elli üç sayfa bir kitap ve Şubat ayının ilk kitabı olur muhtemelen. Sonra başka bir Sarah J. Maas kitabı Hilal Şehir. Bu kitabı da bekletmek istemiyorum ve fantastiklerden ilerliyorum diyoruz. Ve Hilal Şehir'i okumak istiyorum. Bu kitap, bu da ben açıkçası daha da bekletirdim ama bir arkadaşım başlamıştı ve TikTok'ta da yine böyle çok karşıma çıkmaya başladı. TikTok'un hayatımızı ne kadar yönlendirdiğine de bakın hele. Evet. Merak ediyorum. Bir yandan da gözüm korkuyor ama benim böyle daha hacimli kitapları yılın başında daha rahat okuyacak düzenim olacak diye tahmin ediyorum. O yüzden de böyle hazır ım, okumak istiyorken hepsini listeme ekledim. Sonrasında Murakami'den Sahilde Kafka'yı listeme ekledim. Bunu da çok bekletmek istemiyorum. Arkadaşlarımla konuştuğumdan beri böyle aa, ben de bir okusam artık diye düşünüyorum. Ve Ocak'ta olmasa da Şubat'ta bir Murakami kitabı okuyacağım. Belki ay. Bu arada şöyle mesela bu kitapları okudum başka bir şey okumayacağım gibi düşünmüyorum. Yani bu kitapları net bir şekilde okumak istiyorum. Belki bunların yanında başka kitaplar da okurum. Belki de hiç okuyamam. Belki sadece bir tanesini okurum. Ama böyle işte belirliyoruz. Bence bunlar böyle bu tarz listeler okur olmanın böyle küçük tatlı oyunları gibi geliyor bana. Hani hepsini okumasanız bile okumuş olma fikri çok cazip, çok heyecan verici ve Son kitabımız. O. Onu okuyacağım arkadaşlar. Bu kitap için ben vlog da çek, şey de çekeceğim. Okuma maratonu da çekeceğim. Of. Ben e, filmleri ezbere biliyorum. Özellikle ilk filmde çok iddialıyım. Türkçe dublajlarını çok güzel bir şekilde ezberledim. Ama kitapları bir kere okudum sadece. Ve yani <laughs> bu benim için, bu seri benim için, şöyle bir kez daha göstereyim güzelce. Bu seri benim düzenli okumama vesile olan seri. O yüzden de benim için çok özel bir seri. Aynı zamanda da benim farklı dünyaların da olabileceğini fark ettiğim ilk seri ve sanırım yani gerçek anlamda böyle bir crush olduğum ilk kişi de Edward Cullen, Robert Pattinson. O yüzden de böyle ekstra ekstra heyecanlıyım. <laughs> Düşününce bile yüzümde güller açıyor. Umarım güzel bir okuma maratonu geçiririz birlikte. Siz de izlerken keyif alırsınız. Belki benimle okumak isteyenler olur. Şubat ayında birlikte okuruz. Çok güzel olur bence. Bunu konuşalım eğer siz de isterseniz diyorum ve Mart ayında okumak istediğim kitaplara geçiyorum. İlk önce Arafta. Bu kitap hakkında çok heyecanlı değilim. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü şey gibi geliyor bana. Sanki ben bu kitabı biliyormuşum gibi. Sanki ben bu kitabı daha önce okumuşum gibi ve böyle tekrar okuyacakmışım gibi. Halbuki hayır. Ama e, böyle bir bana rahatlık hissi veriyor kitap. Çok garip. O yüzden de böyle bir hani bir bekleyememezlik, bir heyecan gibi değil de daha böyle bir dostla buluşacakmış gibi hissediyorum Arafta'yı düşününce, onu okuyacağımı düşününce. Garip bir his. Sonrasında Dostoyevski'den Karamazov Kardeşleri okuyacağım. Yine bir tuğla eser. Ay işte bu kitap için heyecanlıyım. Ben Dostoyevski'yi çok seviyorum gerçekten ve e, nedense bana dedemi hatırlatıyor ve o yüzden bu tanıdıklık hissi burada da var ve e, böyle sanki dedem bana çok uzun sürecek bir anısını anlatacakmış gibi hissediyorum. Anlatabildim mi?
Biraz tabii gözüm de korkuyor ama yorulduğum ya da belki de bir noktada pes etmek istediğim yerlerde sesli kitaptan destek almayı düşünüyorum. Gerçi var mıdır Storytel'de kontrol etmedim ama muhtemelen vardır. Ee, öyle bir okuma serüveni gerçekleştireceğim. Ve son olarak da Swanların Tarafı'nı okumak istiyorum. Bu seriyi de açıkçası listeme eklerken serinin ilk kitabını şöyle düşünüyordum. Böyle bazı kitaplar vardır ya da bazı yazarlar, bir noktada bazı edebiyatlar şey hatırlatır. Yürüyüş. Ve bu seri de uzun bir seri ve biraz da zor bir seri. Ve sanki böyle uzun bir yürüyüşe çıkacakmışım gibi hissettim. Mart benim için biraz daha kitapları seçerken hislerimle hareket ettiğim bir ay oldu açıkçası. Hmm, güzel oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani özellikle bu Kayıp Zamanın İzinde okurken böyle daha böyle karların eridiği, biraz daha etrafın yeşil olmaya başladığı, böyle evet hala çok soğuk ama bir yandan da bir şeyler yapabiliriz hissinin oluştuğu bir zaman. Ve bu kitabı da böyle bir zamanda okumak çok güzel olacak. Tam en son ne dediğimi bile bilmiyorum. Çünkü şu anda zihnimde o, o görüntüler var. Beni çok mutlu eden. Öyle şaştım kaldım. Benim üç aylık okuma listem bu şekildeydi. Bu kitaplardan okumak istedikleriniz veya okuduklarınız varsa neler düşünüyorsunuz? Sizce bu kitaplardan mesela işte bunu Ocak'ta oku, bunu Mart'ta oku ya da işte bunu belki başka bir aya ertele diye düşündüğünüz bir kitap var mı? Merak ediyorum. Yazarsanız çok sevinirim. Bu video burada bitsin. Sizin de listeleriniz varsa yazarsanız yine çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.